Merhaba herkese, metin2 TR arkadaşların yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz üzere paramız 1M886K'ya ulaştı bunlarla birlikte. Güzel para kasıyoruz, yani server'ın açılalı 48 saat oldu. Gayet güzel gelişimimiz devam ediyor. Eşyalarımı da tekrar göstereceğim her videonun başında olduğu gibi. Kanal yeni olduğu için yeni keşfedenler çok oluyor. Şöyle detaylı bir şekilde son durumu göstereyim. Küpeyi müpeyi kalkana aldanmayın. Onları halledeceğiz. Bileziğimiz idare eder. Artı altı abanomuz, konuşamadım. Abanozumuz var depoda zaten. Onu da şimdi alayım. Birazdan 33 oluruz. Adamın da elinde karga artı 9 var. İyi basmış. Şöyle abanozumuzu alalım. Artı 5'miş galiba bu. Pardon. Artı 5 abanoz var. Bir KHP'li zırhımız var. Depomuz da bu şekilde. BK'ları da göstereyim. Şunu da satacaktım. Şunu da alayım yanıma. Satıcıya satalım. Yani durumlar böyle şu anda. Gayet güzel ilerliyoruz. Bu bölümde at madalyonu düşürmeyi planlıyorum. Bir de belki hani dolunay düşürmeye de gidebiliriz ama herhalde pek becerebileceğim gibi durmuyor. Büyük ihtimalle satın alacağız. Bir de şurada bir tane görev var. Hangisi o abi? Yok, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Hangi görevdi lan o? Bir tane şapkadan bir şey çıkıyor da sürekli bu değil, bu değil, bu değil diyor şapkayı. Kabul etmiyor. Yabani piyade kesince unuttum şimdi de. Ulan 1000 tane yabani piyade kestim, halen kabul etmiyor. Bu değil, bu değil diyor altta. Anlam veremedim yani. Şöyle görevimize doğru gidelim. Ben hatta gidince başlatayım. Evet, şimdi zindana geldik. Biraz at madalyonu düşürmeyi deneyeceğim. Bir bakalım, bir 15-20 dakika şöyle bakalım. Level'ımız biraz yükseldi çünkü. Eğer atmazsa artık normal maymun zindanında bir şeyler kovalayacağız. Zaten görev de var. Hem görev kitabından çıkmıştı. Bir de anıt diyordu. Bu anıt burada mıydı? Kolay maymun zindanına git. Hasun taş anıtını bul. Şimdi ben bunu bir saatte bulamam da YouTube'da illaki video vardır, bakarız. Şöyle bakalım karakter dayanıyor mu? Şöyle potumuzu bir kapatalım, otopot. Bu da az kalmış. Yani can biraz gidiyor tabi ama potumuz açıkken hiçbir sıkıntı yok. Bakalım inşallah madalyonu atar. Geçen gün bir saatte falan 5 tane düşürdüm. Onu zaten geçen bölümde satmıştık tanesi 50K'dan. Şimdi at görevini de yapmaya başlayacağım. Atımız da bir yandan gelişsin. Biliyorsunuz hani düşük bir level'da kalmayacağız. Yani yükseleceğiz. O yüzden at da ilerleyen zamanlarda önemli. Atımızı da asker yapmak istiyoruz. Böyle takılayım bakalım. Ben bir şey düşerse açarım zaten. Evet, madalyonumuzu düşürdük. Tahmini 2-3 dakika falan geçti. Dediğim gibi böyle bir yarım saat takılacağız. İnşallah bol bol düşer. Bir daha artık düşünce videoya girmem. Artık bir saatin sonunda çıkan hasılatı gösteririm. Sizi de çok da sıkmak istemiyorum.
Evet, şimdi 700K'ya 2K pil aslan aldım. Yani bence gayet iyi 2K pili, 700K hiçbir şey. Bir tane de dolunay aldım 300K'ya. Bunun da fiyatı normal zaten. Şimdi dolunayımızı artı basmaya deneyeceğiz. Heh, buradaymış demirci, birden şaştım. Dolunayımızı artı basalım. Artı 1 direkt geçiyor zaten. Artı 2, 3, sakin ol reis. 4, 5, 6, 7'ye gitmeyeceğiz. Haddimizi bilelim. Artı 6 iyidir. Artı 6 güzel. Kutsama da çekeriz zaten. Güzel bir şey yaparız. Şimdi buna bir efsun nesnesi çekeyim ben. Bir 4 tane efsun sallayalım. Şimdi efsun nesnelerimizi çektik. Bir 4 tane sallayacağım. Bir şey gelmezse yapacak bir şey yok. Şansımıza küselim. Hem videoyu içerik çıksın hem de güzel bir ortalama lazım zaten. Şöyle bakalım, 13 ort, 8 yavaşlatma. Yani iş görmez. Bir tane daha salladık. 4 beceri. Bir tane daha sallıyoruz. 5 beceri. Son efsunumuz kaldı. Bunu da sallayacağız. İnşallah güzel bir şey gelir. Çünkü çok ep şeyimiz yok. Siz de biliyorsunuz yani çok ep çekme şansımız yok. Şöyle bunu da salladık. Şöyle ekranı kapatayım, giyeyim. Kaç ort gösteriyor şurada? Siz biliyorsunuz da ben bilmiyorum. Şuradan ortalama hasar kaç? 10 diyor. Yani tabii ki kötü geldi. Güzel bir 25 falan gelseydi iyi olurdu. Ya şansımızı denedik, yapacak bir şey yok. Güzel bir ortalama gelseydi kutsamayla bunu 9 yapardık çok rahat. Niye Dolunay'ı tercih ettim KDP yerine? Çünkü sürekli bineğin üstünden dalmıyoruz. Yani yerden de dalacağız. Sürekli bineğin üstünden dalmayacağımız için. O yüzden Dolunay'ı tercih ettim ve Dolunay küçüklüğümden beri daha çok seviyorum yani. Daha çok hoşuma gidiyor. Bir tık daha seri. Yani şansımız yaver gitmedi ama şu anlık bunu ellemeyeceğiz. Biraz kalsın böyle. Herhalde savaş tırpanından daha iyi vurur zaten. İlerleyen videolarda tekrar bunu bir güzel ortalama deneriz. Yani hep çekmek <laughs> zorunda kalacağız mecburen ama şunu da bir 4 efsun yapmak istiyordum. Bir HP getirmek istiyordum buna da. Ama böyle hani aslanı bulduğumuz gibi 2K HP'li böyle uyguna belki bir şeyler bulursak şu anda biliyorsunuz para çok değerli. Hani şu 2K HP'li aslanı 700K'ya aldık. Şu an için gayet değerli. Yani 2M falan çok rahat satarız. Yani güzel oldu. Fena da değil aslında. Ama tabii ortalama zarar gelseydi <laughs> daha da iyi olurdu. Biraz o konudan sıkıntılıyız. Şimdi aklımdayken Dolunay'a artı 3 öldürücü taşı ekleyeceğiz. Artı 4 bulamayız zaten de. Şöyle artı 3'e bakalım nerede, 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 nerede?
Şimdilik Dolunay artı 3 öldürücü ekleyeceğiz. Şöyle sallayalım. Taktın. Uuu, gayet güzel. Ya artı 4 taş şu anda bulamayız zaten. Bunu ilerleyen safhalarda değiştiririz. Artı 3 öldürücü güzel oldu. Bir artı 3 canavar taşı da alınır yazalım şöyle. Artı 3 canavar da alırsak iyi olur. Buna illaki bir şekilde bir ortalama getiririz diye düşünüyorum yani. Bir şekilde hallederiz bunu. Şimdi büyülü yumurtalarımız da var. Bunları da açalım dedik. 3 üyesinden 2 tane daha açabilirsin diyor. 30K çıktı galiba. Ha, 30 dakika sonra açılıyormuş. Bak onu bilmiyordum. Bunu da açtım. Büyülü bakır çıktı. Çöp. Bunu da açtım. Arttırma kağıdı çıktı bir tane. Bu çöp değil mesela. Bu gayet iyi. Bunu saklayacağım. Toplu bir şekilde bunu 4-5 efsun yapabiliriz. Ya da bir tane atalım şöyle ya. Hadi oğlum. Eklendi. Çok güzel. 2 efsun oldu. Bunu zaten diyordum. 5 efsun yapacağız diye. Buna da 5 efsun yaptıktan sonra bir efsun şeyi atarız. Zaten bunu yani kolay yakalarız diye düşünüyorum. Çok zorlayacağını sanmıyorum. Bir 4-5 efsuna <laughs> gelir diye ümit ediyoruz tabii ki. Gelmeyebilir, yorabilir. Şimdi şöyle bir karakterimize bakalım. <laughs> Artı 0 aslan plakayı ama 2K EP'si var. Voru değil. Buna da bir artı 3 canavar taşı arıyorum. Bu artı 3 canavarını da eklersek ortalama atacağım sonrasında. Güzel de bir ortalama yakaladık mı zaten bunun 9'a basarız. O sıkıntı değil. Artı basmak hiç sıkıntı değil yani kutsama kağıdı bol bol alırız şeyden. Markayla alınıyor zaten. Onun dışında kaskımızı hallederiz. Kalkan hatta artı 6'ya basayım ya da beşgen alırız ya onu da hallederiz. Yani şu anda durumları iyi. Artı 5 avanozumuz var. Gayet iyi durumlar. Bir ayakkabımız sıkıntı. Ona da bir şekil yapacağız artık. Evet, şimdi bir tane hava kılıcı BK aldım 750K'ya. Yani 1M'ye falan satsak gider de satmayacağım. M2'ye okuyayım diyorum da münzevi çekmeyeyim dedim. 300 markaya münzevi var. Yani app değil de öbürü marka mı deniyordu ona. De münzevi çekmeyeyim dedim. Şimdi 300 marka vermeyelim. Çünkü 720 markaya kutsama veriyor 3 tane. Onu alırız dedim. Şöyle chat'i kapatıp okuyalım inşallah. Geçer şöyle. Hepsini gizledim. Şunu da şöyle yap. Şöyle okudum. İnşallah geçmiştir. Bakıyoruz. M2 olmuş aynen. Çok güzel. Şöyle bunu da yerinize koyalım. <laughs> Niye bu kadar sevindim diyecek olursanız hem pahalı BK yani para az. Hem de M1'e geçerken 10 kere yaktığını biliyorum. Yani gerçekten şaka değil. 10 kere yaktığını biliyorum. Tekte geçmesi iyi oldu.
Para vardı, 5M para vardı. Baktım alınacak bir şey yok dedim. Hava BK'ları ucuzken böyle hafif hafif her gün böyle bir iki tane alalım. Parayı nasıl kasıyorum şu anda? Yerdeki eşyaları topluyorum. Çöpçülük yapıyorum yani. Gidiyorum satıyorum, gidiyorum satıyorum. Tapınaktan yerdeki eşyaları topluyorum. Gidiyorum satıyorum. Bu şekilde para kasıyorum. Benim gibi yapan çok insan var. Biraz kavga filan ediyoruz. İzleyenler de oluyorsa kusura bakmasın. Bayağı kişi kesiyorum. Ama yapacak bir şey yok yani, para kasmamız lazım. Şöyle hemen tapınağa da girelim. Bu arada dün artı 8 savaş kalkanı bastım da videoda değildim o ara, akşam geç bir saatteydi. Sonra gaza geldim, 9'a salladım, yandı. 1M 1.5M falan paramı yedi. Sonra tekrar artı 8'de yapayım derken biliyorsunuz depoda bayağı bir ayı safrası falanlar filanlar vardı. Hani malzemelerimiz olduğu için bir deneyeyim dedim ama artı 8'de 9'a basarken yandı. Bir daha da artı 8 yapamadım. Sonrasında bir beşgen aldım şöyle. 100K'ya artı 4'e bastım. Bunu da böyle yani. Şu an bunları çıkarıyorum biraz hızlı gidelim diye. Şöyle iç eşyalarımızı da gösterelim. Şu mesajları kapatıp. Şöyle hızlı hızlı geçeyim eşyalarımızı. Bu küpeğin yerine artı altı abanozumuz var. Buna yavaş yavaş efsun ekliyoruz zaten. Ayakkabı da çöp. Ayakkabıyı da bir şekil yapacağız. Yani server'ın 3. günü şu anda. Bir tek 450 ep çektik. Onun dışında hiçbir şey yapmadık. Yani 450 ep de hiçbir şey gibi bir şey yani aslında. Yani millet 10K eple falan başlıyor. Alt tarafı 450 ep çektik. Ama yani gayet güzel gidiyoruz. Şu yankları da toplayacağım. Ya ben server'ın 3. günü olmasına göre gayet güzel gidiyoruz. Bir hafta sonunda yani bir 3-4 gün sonra muhtemelen hani gayet güzel 15K canımız falan filan, 55 level böyle hani 3-4 slot kesebilen örümcek zindanında bir karakter yapabileceğimize inanıyorum. Bir de siyah ork görevi de var. Ayrıyetten ork dişi de düşürmemiz lazım. Biyoloğa da başlamak lazım. Ork dişine şimdi 200K vermeyeyim dedim. Hani 200K bir şey değil aslında ama dedim kendimiz düşürürüz. Şimdi ben al sat yapacağım tekrardan. Hani ne kadar para yaparım bilmiyorum. Çok kalabalık değilse bir 10M'ye tamamlamak istiyorum ama oyun filan da atıyor. Girişler de sıkıntılı. Yani CH1'e girmek için bir saattir bekliyorum. Abartmıyorum yani. Çok bu zor şeylerden geçiyoruz. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Hemen böyle keseyim videoyu. Burada sizi yormayayım. Evet, şu anda çöpçülük yapmaya geldim fakat kasılanmasından yok. Şimdi odalara gezeceğim. Hilecilerden toplamıyorum. Yani ban sebebi olabilir de olmayabilir de, onu bilmiyorum. Ya gerçi bir şey olacağını sanmıyorum. Yani yerden ne item alıyorsun. Nereden bileyim ben hileci mi kesti, o mu kesti, bunu mu kesti yani. Otomatik av yapanlar var. Yerde böyle eşyalar oluyor. Almıyorlar ya da bilgisayar başında değiller yani otomatik avda olduğu için. Onların eşyalarını toplayıp satıyorum.
Eskiden zaten örümcek zindanına giderdik. Oradaki bütün yerdeki şeyleri toplayıp sersemlikli çıkanı falan satardık. Ama örümcek zindanı şu anda boştur diye düşünüyorum. Gitmiştim geçen gün. Dün değil, onda ilk gün mü ne gitmiştik? Boştu. Belki şu an dolu da olabilir. Burası boşken oraya da gidebiliriz aslında. Oraya da bir bakmak mantıklı olabilir ama bu videoluk sonuna geldik. Biliyorsunuz sizi çok sıkmak istemiyorum. Videoları 10 dakika bandında tutuyorum. Çünkü server yeni açıldığı için hani yapılacak çok şey yok. Böyle önemli kısımları yaptığımız hani geliştirmeleri gösteriyorum. Ama ilerleyen zamanlarda zaten hani diğer insanlar gibi 30-40 dakikalık film tadında videolar çekeceğim. Ben bu işlerde de yeniyim. Çok hani profesyonel değilim. Gün geçtikçe zaten kalitemizi arttıracağız. Ben de şurada hemen öleyim, şehre gideyim. Boşuna yürümeyeyim buralara. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beğenilerinizi, abonelerinizi bekliyorum. Kanalımız biliyorsunuz yeni. Sizin desteğinizle birlikte inşallah ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.